İmamoğlu'nun siyasi yasak ve hapis cezasına maruz bırakılması, yani bu cezayı alması beraberinde kamuoyunda irade gaspı söylemi çokça, yani bu irade gaspı daha çok Batı diye, bizim burada Batı diye tanımladığımız alanda daha çok dile getirilmeye çalıştı ve siyasi parti liderleri de buna vurgu yaparak açıklamalarda bulundu.
Hı hı.
Siz de bölgede, yani Diyarbakır'da kayyum yönetiminin olduğu bir yerde siyaset yapıyorsunuz.
Hı
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Diyarbakır'la ilişkilendirerek açıklarsanız.
hı.
Bunun siyasi sonuçları nasıl olur? Eğer gerçekten siyasi yasaklı hale gelirse ve cezası onanırsa kayyum atama durumu nedir buradaki realiteyi görerek?
Türkiye özellikle 2016'dan sonra maalesef hiç beklemediğimiz, tasvip etmediğimiz ve her zaman karşı durduğumuz bir yönetim anlayışına maalesef evrildi. Özellikle 2016 yılı Mayıs ayından sonra hükümetin Türkiye geneliyle hani özgürlükler, demokrasi, insan hakları anlamındaki bütün düşüncelerini, bütün projelerini geri vitese takarak Türkiye otoriter bir yönetim anlayışıyla kendi çerçevelerinde çizdikleri sınırlar dahilinde yönetmeye çabaları, gayretlerini ortaya koydular. Son gelişen olay İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu ile ilgili verilen karar gerçekten bu son 6 yıldaki gelişmelerden ari tutmamak gerekiyor. Yani bu gelişmelerin içinde aslında, yani hükümetin genel anlamdaki bu politika değişikliğinin bir sonucudur. Biz 2016'dan sonraki süreçte bölgede özellikle millet iradesinin, halk iradesinin gasp edilmesi anlamındaki kayyum yönetimlerine yönelik hem kişisel anlamda hem parti anlamında çok ciddi tepki gösterdik ve olmaması gereken bir durum olduğunu söyledik. Çünkü milletin oyla gelmiş, halkın oyla seçilmiş bir yöneticinin keyfi bir uygulamayla ya da bilmem işte kendi düşünceleri doğrultusunda beğenmeme ya da bilmem işte bu anlamda subjektif olabilecek bir anlayışla görevden uzaklaşmasının doğru olmadığını biz bütün <clears throat> ortamlarda dile getirdik. Tabii hükümet doğrusu sadece yöneticiler, seçilenler, bilmem <clears throat> siyasetçiler üzerine değil, maalesef toplum üzerine de böyle bir irade geliştirmeye gibi bir durum yarattılar. Yani toplumun bir kesimi AK Partili, bir kesimi AK Partili değil, bir kesimi vatansever, bir kesimi vatansever değil, bir kesimi işte Sayın Erdoğancı, bilmem Tayyipçi, bir kesimi Tayyip karşıtı gibi düşünceleri de maalesef pompaladılar. Yani toplum böyle bir gerilme sürecine girdi. Biz genel bir çerçeve çiziyoruz parti olarak ve parti programımızda da bunu net olarak yazmış bir partiyiz. Diyoruz ki hiçbir şekilde kayyum atamalarını kabul etmiyoruz. Kayyum atamalarının hukuka aykırı olduğunu, demokrasiye aykırı olduğunu, insan haklarına aykırı olduğunu, millet iradesinin gasp edilmesi sonucunu getirdiğini parti programında yazmış bir partiyiz. Tabii bu son olay hükümetin artık bütün riskleri göze alarak büyük bir cesaret örneği göstererek yapmış olduğu bir çalışmadır. Ben o şekilde değerlendiriyorum. Bir hukukçu olarak o şekilde değerlendiriyorum. Yani yargının bu kadar hükümetin denetimine girdiği, hükümetin yetkililerinden izin alarak karar verdiği hiçbir dönem olmamıştır. 30 yıllık hukukçu ve avukatlık yaşamımda ben hiçbir dönem böyle bir durum rastlamadık, görmedik, yaşamadık. Hatta şunu söyleyeyim, olağanüstü hal dönemlerinde, DGM'ler döneminde, devlet güvenlik mahkemelerinin olduğu dönemde bile bu kadar hukuka aykırı, bu kadar insan haklarına aykırı, bu kadar hem iç mevzuata hem uluslararası mevzuata aykırı hukuk kararlar alınmamış, hukuk mekanizması bu şekilde kararlar almamıştı. Bunun da temel sebebi Sayın Erdoğan'dır ve anlayışıdır. Sayın Erdoğan'ın Türkiye dayattığı yönetim anlayışıdır. Çünkü bir ülkenin Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına saygı göstermiyorum, kabul etmiyorum, AİHM'in vermiş olduğu kararları uygulamayacağız. Onlar bu şekilde karar aldılarsa biz de farklı bir çare düşüneceğiz, farklı bir yol izleyeceğiz gibi söylemler aslında bütün olayı, bütün gelişmelerin yani ifadesidir. Yani bu şekilde görmek gerekiyor. Bu anlamda <clears throat> Sayın İmamoğlu'nun kararı elbette ki istinafe temyiz aşamalarından geçecektir. Ama buradan şunu okumamız gerekiyor. Birincisi, Sayın Erdoğan ve hükümeti topluma şu mesajı veriyor. Biz bu ülkenin hakimleriyiz, biz bu ülkenin muktedirleriyiz. Biz istediğimizi görevden de alırız. Biz bu istediğimizi Göreve de getiririz. Biz hiçbir şekilde millet iradesine saygı göstermeyeceğiz. Bu mesajı vermeye çalışıyorlar. İkincisi de yaklaşan 2023 genel seçimleri ve akabindeki 2024'teki yerel seçimlerde de şunu dayatıyorlar. Siz bize oy vermek zorundasınız. Bize oy vermezseniz kimi de tercih edersiniz? Yani bu işte bilmem HDP'li de olsa, bu CHP'li de olsa, bilmem bu İYİ Parti de olsa, bu Gelecek Partili de olsa biz bunu görevden alırız. Sizin vermiş olduğunuz oyları da yok sayarız. Siz bize göre tabi olmak zorundasınız, bize tabi olmak zorundasınız. Bize göre hareket edin. Bu mesajı vermeye çalışıyor. Ama toplumun büyük bir kesimi bunu kabul etmeyeceğini, en azından kendi adımıza şunu söylüyoruz. Gelecek Partisi olarak biz Sayın Erdoğan'ın bu politikalarına, hükümetin bu politikalarına ve Türkiye'yi sürükledikleri bu kaos ortamından çıkması için bütün gayretlerimizi, bütün çabalarımızı bundan sonra çok daha güçlü, çok daha etkin bir şekilde göstereceğiz.
Peki başkan, konuşurken anlattınız da ben hani sosyal medyada belki takip ettiğiniz dönemden beri işte buralara kayyum atanırken millet iradesi değil mi diye bir serzeniş var buradaki seçmen tarafından.
Evet. Evet. Haklı bir, evet.
Bu serzenişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şunu söyleyeyim, haklı bir talep, haklı bir serzeniş, haklı bir ses duyurma şeklidir. Biz bunu daha önce söyledik, yani değişik vesilelerle dile getirdik. Başından beri biz kayyum atamalarına karşıyız. Hatta şunu da söyleyeyim. Bütün siyaseti takip eden vatandaşlarımız, yurttaşlarımız da bilsinler. Sayın Genel Başkanımızın başbakanlıktan ayrılmasından 2-3 ay sonra kayyum atamaları yapılmaya başlandı. Çünkü Sayın Genel Başkanımızın başbakanlığı döneminde Sayın Erdoğan ve Erdoğan'ın emrinde olan, biat eden kesim kayyum atamalarına karşı bir çaba içerisine girerken buna en ciddi tepki gösteren ve karşı duran Genel Başkanımızdır. Buna asla izin vermemiştir. Altına imza atmamıştır. Genel Başkanımız görevden ayrıldıktan hemen sonra 2-3 ay sonra, yanılmıyorsam 3 ay buldu mu bilmiyorum, tam olarak tarih veremiyorum. Hemen kayyum atamaları başladı. Yani biz demokrasiden yanayız. Biz parti olarak Sayın Başta Genel Başkanımız, bizler insan haklarından yanayız. Biz demokrasinin Türkiye'de kurumsallaşmasını istiyoruz. Yani bize yakın, bize bilmem uzak, işte severiz, sevmeyiz. Vatandaşın tercihine saygı göstermek gerekiyor. Ve bu bölgede kayyum atamalarının nasıl bir sonuç doğurabileceğini de biz önceden paylaştık toplumla, değişik ortamlarda dile getirdik ve şu anda da geldiğimiz nokta itibariyle haklı olduğumuz ortaya çıkıyor. Yani kayyumlar keyfi bir, nasıl ki Türkiye keyfi yönetiliyorsa kayyumlar da belediyeleri keyfi, denetimsiz ve istedikleri gibi yönetiyorlar. Bu anlamda biz hem bölgedeki kayyum atamalarına hem siyaset üzerine vatandaşı terbiye etme gayelerine hem Sayın İmamoğlu hakkında verilen kararın adil olmadığını ve yönlendirme neticesinde, baskı neticesinde yürütmenin, yani başta Sayın Cumhurbaşkanı'nın baskısıyla alındığını ifade etmek istiyoruz.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Söylediniz ya, AK Parti yani grup başkan vekilleri, yetkilileri çıkıp diyor ki bu bir tiyatro. Yani bu kendilerinin oynadığı bir tiyatro. İşte İmamoğlu'nun da siz de izlediniz gelişmeleri biliyorsunuz. İşte İmamoğlu daha henüz karar açıklanmadan siyasileri, insanları Saraçhane'ye çağırması gibi şeyler işte bir tiyatroya benzetiliyor ve işte Erdoğan'ın da işte AK Partili bazı isimlerin de buna karşı olduğunu, bu karara karşı olduklarını belirttiler dün katıldıkları televizyonlarda.
Evet, ben çok samimi görmüyorum. Çok net olarak söylüyorum. AK Parti yöneticilerinin, başta Sayın Erdoğan'ın söylemiş olduğu böyle topluma hani tırnak içerisinde tabii hoşnut edebilecek, yani böyle mutlu edebilecek söylemlerinin gerçek olmadığını ve tamamen aslında kendilerinin bir tiyatro sergilediklerini ben belirtmek istiyorum. Türkiye'de bir hukukçu olarak söylüyorum. Hiçbir zaman ne yargının yürütmeye ne de yürütmenin yargı üzerine ya da tam tersi yasamanın iki erk üzerinde hakimiyet kurmasına asla rızamız olmaz. Böyle bir tercihte de bulunmayız. Ama şunu herkes biliyor. Sayın İmamoğlu'nun dosyasını takip eden hakimin başka bir ile sürgün olarak gönderildiğini bütün kamuoyu biliyor. Yani bu işte söz konusu hakimin basından, medyadan okuduğumuz kadarıyla kendisine baskı yapıldığını ve İmamoğlu'nun cezalandırılması yönünde tepkiler geldiğini bu basına düştü. Bu anlamda AK Parti Grup Başkan Vekillerinin, Grup Başkanı'nın söyledikleri hiçbir kıymet harbiyesi yok. Bu haksız, hukuksuz bir karardır. Eğer ki bunun üzerinde önceden, yani bu son 6 yıl içerisinde hükümetin yargı üzerinde hakimiyet kurmamış olsaydı bugün Türkiye çok daha demokratik, çok daha belki farklı bir süreç yaşıyor olacaktı. Ama bunu en iyi bilen kendileridir. Bakın bir daha tekrar ediyorum. Türkiye'nin ve son 6 yıldaki genel gelişmeler ve son olay, yani Sayın İmamoğlu'nun olayı Aslında en çok, en iyi bilen, en iyi tahlil edebilecek kendileridir. Çünkü kendileri baskı yapıyor. Kendileri bu ülkeyi bu hale getirdiler. Biz meydanlarda kayyum atamaları doğru değil. Bırakın vatandaş karar versin. İyi ya da kötü neyse vatandaş muhataptır dediğimiz zaman bahsettiğiniz kişiler tam tersi bir tavır sergiliyordu. Ve Sayın Genel Başkanımızın görevden uzaklaştırılması için içeride bir bahsettiğiniz tiyatroyu sahneye aldılar. Bir komplo kurdular. Hükümeti devirmeye yönelik bir girişimde bulundular. Bunu unutmak mümkün değil. Ama sonuç itibariyle 2019 Nisan ayının 22'sinde Genel Başkanımızın yayınlamış olduğu Türkiye'nin demokratik, insan hakları, özgürlükleri, ekonomi, sosyal yaşam, siyasal yaşam alanındaki tavsiyeleri, manifesto hatırlarsınız, Genel Başkanımız yayınlamıştı. O gün itibaren eğer o manifestoya uymuş olsaydı belki bugün Türkiye çok daha farklı olacaktı. Ama ne oldu? AK Parti yöneticileri Sayın Erdoğan'a biat etmiş durumdalar ve Sayın Erdoğan'ın beyaz dediğine siyah ya da flu ya da bilmem başka bir renk diyemedikleri gibi tam tersi seslerini çıkarma güçleri ve iradeleri de yoktur. Bahsettiğiniz kişilerin konuşmalarının tamamı Sayın Erdoğan'ın onlara söyledikleri cümlelerdir. O söylediği cümlelerin dışına da çıkamazlar. Öyle bir inisiyatif kullanamazlar. Yapıyı az çok biliyoruz, Türkiye'nin artık nereye geldiğini, nasıl geldiğini iyi biliyoruz. Onun için asla itibar edilmez. Hiçbir şekilde de hiçbir vatandaşımızın son 6 yıldaki uygulamaları dikkate alarak söylüyorum, asla ve asla inanmamaları gerekiyor. Çünkü tamamen gündem değiştirme, tamamen kendilerini iktidarda tutma, tamamen kendi şahsi ikballeri için çaba gösteren bir yapıya, otoriter, hem zihniyet anlamda otoriter, hem ülkenin kaynakları anlamda otoriter yolsuzluk düzeni devam ettirmek için ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyor. Ama biz dediğim gibi biz bütün gücümüzle, bütün sahadaki direncimizle karşılarında olacağız.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Yani biz inanıyoruz. Hiç kimse umutsuz olmasın. Hiç kimse kaygılanmasın. 2023 Türkiye için çok iyi olacak. 2024 çok çok daha iyi olacak. Bunu da şimdiden söyleyebilirim.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.